Ki benim beğenip beğenmemem hakkında konuşuyordu.
Arkadaşlar dur şöyle mi koy? Ha.
Vallahi yarın özel toplantı falan olacağız.
Bakın elimde ne var? Ay dökülsek. Bugün bunu deneyeceğiz. Çok kötü kokuyor. Tadı çok güzel. Çok da ekşi. Ablam da denesin. Al dene abla.
İğrenç.
Ben beğendim. Güzel. Arkadaşlar size bir şey sorsam. Brawl Stars'ın yeni sezonu çıktı. Kaykay bölümü diye. Çok başarılı. Sen?
İğrenç.
Bence güzel. Ya dur! Daha içen bir şeyler.
Of, yeme.
Sesim gelmiyor değil mi? Rüzgar anasını.
Şuradan.
Şimdi ben buradaki hiçbir şey bilmediğim için Uber çağırdım. Efsane bir adam geliyor. Şu adama bak.
Elif.
Efsane bir adam geliyor. Efsane, efsane.
Ay getirdim.
Ah. Bir gün Kocaeli'de böyle olacak. Az kaldı.
Yani bu sıvılar burada.
2 sene sonra Kocaeli ana haber bültenine bakın.
Dur ben bunu koyayım.
Benden söylemesi.
Anne.
Yine sesim gelmiyor değil mi? Sadece rüzgar sesi geliyor anasını. Mişim ya lan burası. Sana var ya yemin ediyorum Kocaeli'de bunun aynısı var.
Anne yemeğin işin vardı. O zaman yiyelim.
Bak sana yemin ediyorum. Kocaeli fuar var bizim orada. Yemin <laughs> ediyorum. Aha. Tek parça. Tek parça gerçek. Bunlar neyi çekiyor lan?
Oy çok güzel.
Hemen gidip bakmam lazım. Burada böyle bir tane Stranger Things yeri vardı.
Po.
Stranger Things'in neden yeri var bilmiyorum.
Tiko patates pata pata pata.
Oyunu bile yok diye biliyorum. Ama dizinin ilk sezonlarındaki o Will'in gönderdiği yeri birebir yapmışlardı.
Bunu da anneme ısırsam.
Çok güzel de çok sıra olduğu için gidip fotoğraf çekemedim orada. Her şeyde çok fazla sıra var zaten. Acaba şunlar beleş mi ya?
Amazon'dan şimdi beğen ve kaydet, daha sonra satın al. Uygulamayı hemen indir.
Ya. Aha. O kadar random ass bir yerde ki böyle yolun ortasında
Asılı bir sipsimiz var.
O benimdi.
Fortnite'da masa duruyordu. Sonra sağa gidiyorum.
Bu
Bir tane daha var.
Orada bir sürü kadın var ama
senindi.
Hayır bunu ye.
kadınla fotoğraf çekemiyorlar. Kadının fotoğrafını çekiyorlar. Çok garip. Yıl olmuş 2025 hala LoL oynuyorlar ya.
İkisi de aynısı.
Adam bana izleyeceksin izle, izlemeyeceksen git dedi. Ayıp etti. Ama yıl olmuş 2025, Dota mı oynanır ya?
Güzel.
Dota 1 mi? Knight Online ne oynuyorsun ya?
Bugünlük bu kadar. Hadi bay bay.
Burada da Fortnite turnuvası gibi bir şey vardı.